Geldi, bırak şu kollarını aşağı. Niye böyle?
First time 20 kilometer women medal ceremony starting. Giren bayanlar. Antigoni Mitris Meryem Besmer.
Çok mutluyum öncelikle. Bize destek olan federasyonumuza, federasyon başkanımıza ve kulüp yöneticilerine çok teşekkür ederim. Yani istediğim gibi geçmedi sayılır ama yani daha iyi süreçlerde, daha iyi hazırlıklarla inşallah bu sezon en iyi derecelerimle kapatabilirim. Bundan sonraki tabii ki öncelik hedeflerim 2024 olimpiyatlarına katılıp ülkemize en iyi şekilde temsil etmek ve önümüzdeki Avrupa U23 Şampiyonası'nda orada şampiyon olarak Türkiye'mize geri dönmek. Bir defa o İstiklal Marşı'nı gururlandırmak yani gerçekten benim için gurur verici bir an ve o anı her gün tekrarlatmak isterim.
Devam et, ikiye doğru gideceksin tatlım.
Okay. Congratulations. Congratulations altogether. Third, Alexander Santopoulos from Greece. İkinci Abdülselam İmük Türkiye'den. Second, Abdülselam İmük from Turkey. Birinci Mazlum Demir Türkiye'den. First, Mazlum Demir from Turkey.